Selamlar herkese, hoş geldiniz. Bugün kısaca şu matematik korkusundan ve bunu yenmekten bahsedelim istiyorum. Bu korku gerçekten birçoğunuz için büyük bir engel. Bu engelin ortadan kalkması lazım çünkü gelecekte yapmayı planladığınız mesleklere ulaşabilmek için matematikten kaçarınız yok. Y K S, D G S, K P S S, ALES derken bir sürü sınavda matematik var ve bunların hepsine maalesef ki birçok alan için girmek durumunda kalıyoruz. Peki bu korku neden kaynaklanıyor? bir. Bilmediğiniz için insan bilmediği şeyden korkar. iki. Zor göründüğü için ki zaten de zor, yani kabul. üç. Geçmişteki bazı başarısız deneyimleriniz ki genelde de zaten bu var. Genellikle geçmişteki bazı başarısız deneyimlerinizden dolayı matematik zor ve ben asla yapamam, matematiği anlamıyorum, matematiği yapamıyorum şeklindeki bazı cümleleri aklınızın bir köşesine kazımış olmanız. Bence bu gibi cümleleri aklımıza yerleştirmek yerine şunu tercih etmeliyiz. Matematik yapan herkesin doğuştan gelen bir yeteneği yok. Olanların zaten müstesna. Onlar e, yüzdelik olarak çok azlar. Doğru yaklaşım ve düzenli çalışmayla yapabilirim demelisiniz. Nasıl yapacaksınız? bir. Hata yapmaktan korkmayacaksınız. Öğrenme sürecinde hata yapmazsanız zaten orada bir sıkıntı var. Bu hatalar gelişiminizin bir parçası olacak ve hatalardan öğrenerek ilerleyeceksiniz. Çözemediğiniz her soru matematiği daha iyi kavrayabilmek için bir anahtar olacak. iki. Çalışmaya başlarken konuları küçük ve yönetebileceğiniz parçalara böleceksiniz. Her kavramı sindirerek acele etmeden ilerleyeceksiniz. Bir gün boyunca konunun tamamını öğrenmenize gerek yok. Bir kısmını öğrenin, diğer aşamaya geçerken öğrendiğiniz kısmı tekrar edip ilerleyin. üç. Basitten zora doğru gidin. Herkesin kesin şu kaynaktan ilerle, sınavda bu çıkacak gibi söylemlerine takılıp da zor kaynakları tercih etmeyin. Herkesin seviyesi asla aynı değil. Herkese her kitap uymaz. Bu yüzden zaten seçenek çok. Basit bir kaynakla başlayın, ilerledikçe zora geçmek durumunda kalacaksınız. dört. Görselliği kullanın. Formülleri kağıtlara renkli bir şekilde yazarak, şekiller, grafikler, ok işaretleri kullanarak yazın. Ve ondan sonra masanızın karşısındaki duvara asın ki bunu her gün görün. Bunlara maruz kalarak aklınızda kalmasını sağlayın. Çünkü öğrenmek aslında öğrenilmesi gereken bilgiye devamlı maruz kalmayla gerçekleşiyor. beş ve son, sabırlı ve kararlı olun. Bugün çalıştığınız matematiğin direkt olarak yarın sonuç vermesini beklemeyin. Gerçekçi olmak lazım. Disiplinli bir şekilde devam ettikçe matematik yapabilirliğinizin artan bir fonksiyon grafiği gibi yukarı doğru gittiğini göreceksiniz. Evet arkadaşlar, matematiği bir engel olarak değil, zihinsel bir egzersiz, bir zihin sporu olarak görmek korkunun yerini başarıya bırakmasını sağlar. Doğru adımlarla ilerlediğinizde ustalaşabileceğinizi unutmayın. Ön yargılarınızdan kurtulun ve adım adım ilerleyin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.